Böyle ayağa kalktılar sonra böyle yok ettiğimizde namurlar sonra oraya gittiler.
Hı. Nereye, nasıl indiler?
Böyle ayağa kalkıp uzaylıya dönüştüler.
Ha, ayağa kalkıp uzaylıya dönüştüler.
Baba vay şişesini işi böyle bayıldılar.
Hı. Hı.
Sonra ayağa kalkıp uzaylıya dönüştüler.
Uzaylıya dönüştüler. E ne içtiler oğlum bunlar?
İşte değil mi? Böyle patır patır içeri dersin diye yapıyor. Var ya.
Hı, içecek gelsin diye yapıyor. Sihir mi yapıyorlar?
Ha? Ha? Yamıyor yapıyor.
Hmm. Gemiyle nasıl geldiler oğlum?
Böyle iş bize geldiler.
Nasıl geldi gemiyle?
Böyle uyar demiş size.
Uzay gemisiyle geldi. Nasıl indi uzay gemisi?
Böyle yavaş yavaş indi.
İyi.
Sonra tadımı da aldılar.
Ha, çadırına geldiler.
Sonra içine girdiler.
Hı.
Sonra tadımı yediler.
Ha, çadırın içine girdiler.
Sonra yediler.
Yediler çadırını.
Ha? Sonra kestiler.
Hı.
Sonra yapıştığında yediler.
Nasıl uzaylıya dönüştüler?
Böyle işini işip böyle ye sonra bir ayak kalkıp uyağa dönüştüler.
Ha, ayağa kalkıp uzaylılara dönüştüler.
Ha?
Hmm.
Bayınca ye işini işip ye bayınca ayağa kalkınca uzaya dönüşüyorlar.
Ha, uzaylılar, onlar nasıl, rengi nasıldı oğlum?
Kırmızı, yeşil, mavi yok. Değil mi?
Hmm, kırmızı, yeşil, maviye dönüştüler.
Ha? Baya sen değil mi mavi?
Hmm, mavi oldu böyle, ha, benimdeki gibi.
Değil mi? Değil mi? Evet, yeşil tutu mavi.
Maviye dönüştüler.
Değil mi?
Yeşil var mıydı oğlum?
Ha, yeşil de var değil mi?
Yeşil de var. Hmm.
Hı?
Nasıl indiler gemine?
Yavaş yavaş indiler.
Hmm.
Sonra tadımı kopardılar.
Ha, çadırını kopardılar.
Değil mi? Sonra kestiler. Değil mi?
Hmm.
Sonra tepesini de yediler.
Tepesine yediler. E, sonra nasıl dönüştüler uzaylıya?
Böyle şişinin düşüp yedi sonra bir ayağa kalkıp uzaya dönüştüler.
Hı. Uzaylıya dönüştüler.
Ha, sonra ben de düğmeye bastım.
Hmm.
Sonra gittiler.
Ha, sen düğmeye bastın, gitti onlar da.
Ha, değil mi? Öbür masaya bastım değil mi?
Hmm.
Ağzım, gözüm, abi masayı işte astım. Sonra bacakları vardı. Gözü, ağzı, burnu vardı.
Gözü var.
Burnu yoktu.
Burnu yok.
Kulaklığı da vardı.
Kulakları da vardı. Maske mi vardı yüzünde?
Ha? Hayır yok.
Hı. Yoktu.
Ha?
Hmm. E, burnu yoktu. Ağız var mıydı?
Ha, ağzı var.
Konuşuyor değil mi oğlum onlar?
Ha, konuşuyor.
Hmm, ah,
Şimdi öbür maskeye yazdım. Değil mi? Uzaylı'yı yazdım şu anda. Sonra çok korktum.
hmm. Çok korktun.
Hı?
Korkmayacaksın oğlum. Bunlardan korkacak bir şey yok babacığım.
Ay çok korktum hala. Ha, kocaman maske.
Korkmayacağım babacığım.
Kocaman.
Kocamanlarda.
Ha? Ha?
Hmm.
Maske değil mi?
Hmm.
Uzaylıya kocaman oldu var.
Kocaman oluyor. Evet, gemiyle gittiler değil mi oğlum?
Ha?
Gemiyle mi gittiler?
Hı hı.
Sen düğmeye bastın gittiler.
Ha? Öbür maskeye yazdım.
Hmm,
Sonra uzaylıya düğmeyi basında uzaya gittiler.
Ha.
Uzaya gittiler sonra.
Nereye gitti? Evine mi gittiler yıldızlara?
Ha, yıldızlar gittiler değil mi?
Yıldızlara gidiyorlar. Onlar oradan ışıktan el sallıyorlar sana.
Işıktan yazıyorlar.
Aha, Ay'a gidiyorlar, aydan el sallıyorlar sana.
Sonra bozuyor var.
Hmm.
Her gün YouTube geliyorlar.
Ha, gidip geliyorlar.
Ha? Değil mi? Değil mi? Işık hapan değil mi? Hapan ışık aşığı hapan diyor değil mi?
Hmm.
Değil mi? Hep bozuyor ışığı.
Ha, ışıktan mı geliyor onlar oğlum?
Hayır.
Hı.
Işığı bozuyorlar bizim ışığımızı.
Ha, ışığımızı bozuyorlar. Hmm.
Ha? Bir adamı da bozuyorlar.
Evet, çadırını da bozuyorlar.
Ha?
Gemiyle geldi mi bozuluyor.
Sonra yaşımı da yürütüyorlar.
Ha, yastığını da yırtıyorlar.
Ya böyle sonra yazıyor, sonra bebeği uyandırıyor.
Hmm. Ha, bebeği de uyandırıyorlar.
Değil mi?
Hmm.
Böyle zıplayıp, böyle zıplayıp, sonra buraya böyle zıplayıp bebeği uyandırıyorlar.
Hmm, gürültü yapıyor. Hı. Ha, bebeği uyandırıyor onlardan.
Ha? Değil mi?
Zıplamasınlar onlar.
Böyle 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 otur, böyle yapı, böyle yapınca bebeği uyandırıyorlar onlar.
Bebeği uyandırıyor onlar. Ha, söyleyelim de uyandırmasınlar.
Ha? Böyle böyle yapıp ayağını vurup böyle bebeği uyandırıyorlar.
Hı. Bebeği uyandır. Ne yiyordu onlar oğlum? Ne yiyorlardı onlar?
Onlar da kurabiye kesin vardı.
Kurabiye yiyorlardı.
Yani bizim kurabiyemizi yiyorlardı.
İçecek ne içiyorlardı oğlum?
İçinde şey yapıyor.
Süt mü içiyorlardı?
Hayır, onlar süt içmiyorlar.
Ne için?
Onlar sütü sütmüyorlar. Onlar sütü uzaya
Hmm.
atıp bebek de onu büyütüyor.
Ha, büyütüyorlar onlara.
Bebek de. Sonra bebek de onu yatınca gidiyor.
Çilekli süt mü içiyor onlar?
Hayır.
Nasıl süt içiyor? Muzlu süt mü içiyorlar?
Ha?
Muzlu süt içiyorlar.
O sonra kocaman var.
Kocaman oluyorlar süt içince.
Değil mi?
Hmm.
Bayıldı. Hepsini yiyince.
Hepsini yediler. Ha, kurabiyeleri de yemişler.
Ama şimdi yemediler. Şimdi yemediler.
Hmm.
Ama çadırımı da yemedi. Oyuncaklarımı da yemedi. Yastıkları da atımı da yemeğimin üstünü de.
Tamam oğlum.
Kalemi de.